Kurultay delegelerimizin dikkatine, Hazirun cetvelini imzalayan saygıdeğer delegelerimiz salon içerisinde kendilerinin adına ayrılmış yerlerini almalarını önemli rica ediyoruz. Gençlik kollarında görevli arkadaşlarımdan özellikle rica ediyorum. Protokolün önünü ve reji masasının olduğu bölümü çok acil boşaltmamız gerekiyor efendim. Protokolün önünü ve reji masasının bulunduğu alanı çok acil boşaltmamız gerekiyor. İlginize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Saygıdeğer kurultay delegeleri, salon içerisinde ve fuayede bulunan saygıdeğer kurultay delegeleri, Hazirun cetvelini imzalamanız önemli rica olunur. Hazirun cetvelini imzalayan delegelerimizin salon içerisinde kendi adlarına ayrılmış yerlerini almalarını önemli rica ediyoruz efendim. Birazdan kurultayımızı başlatacağız. 18. Olağanüstü Birlik ve Kardeşlik Kurultayı'nın saygıdeğer delegeleri, Hazirun cetvelini imzalayan delegelerimizden rica ediyoruz. Salon içerisinde kendilerine ayrılan bölümdeki koltuklardaki yerlerini almalarını önemli rica ediyoruz efendim.